Çok muhteşem bir duygu düşünce. Gururluyuz, mutluyuz. Çünkü ilk defa tarihimizde şampiyonluk alıyoruz. Dolayısıyla bu yolun başındayız diyorum. Bunun ardından o sene bu sene sloganıyla çıkmıştım. Bunu çok sık kullandım bugüne kadar. Ve başladık gerçekten o sene bu sene. Bugün sadece bu turnuvanın şampiyonu değil, aynı zamanda dünya klasman sıralamasında da birinci sıraya geldik. Yani Türkiye şu anda dünya sıralamasında bir. Bu çok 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 büyük bir başarı. Ve onun için ekibimle gurur duyuyorum. Yöneticilerimle gurur duyuyorum. Federasyonumun çalışanlarıyla gurur duyuyorum. Herkesi, camiamla gurur duyuyorum. Gecenin bu saatinde Türkiye'de belki de sabah şu anda 4, 3, 4 neyse. 1.30'da başlayan maç. Dün 3.30'da başlayan maç. 2 gündür uykusuz bıraktık. Böyle inanılmaz, inanılmaz duygular yaşadık. Dolayısıyla da ülkemizin en kötü günü böyle olsun diyorum. Rabbime şükürler olsun ki buradan zaferle dönüyoruz.
Evet, artık kelimelerin kifayesi kaldığı andayız. Şampiyonuz. Çok mutluyum, çok gururluyuz gerçekten. Çünkü biz uzun zamandır bu kupayı almak istiyorduk. Ve sonunda evimize, ülkemize getirebildik. Yani diyecek kelimem yok. Mükemmel hissediyorum. Takım arkadaşlarım, staffımız, herkesin eline, emeğine, yüreğine sağlık. Herkese çok gurur duyuyorum.
Tüm Türkiye'mize bize gösterdiği destekler için çok teşekkür ediyorum ve bu kupayı tüm Türkiye'de bizi destekleyenlere armağan ediyorum. Benim için anlamı çok özel ve çok büyüktü. Çok uzun bir aradan sonra tekrar milli takıma döndüm ve ilk turnuvamızda böyle taçlandırmak gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ederim.
O kadar gurur duyuyorum ki bu takımla, size şu anki hislerimi asla anlatamam. Bizim için hiç kolay bir süreç değildi. En başından beri bu hedef için uğraşıyoruz. Ve herkese çok gurur duyuyorum. Altın madalyanın sahibi olduğumuz için çok mutluyuz. Umarım aynısını Avrupa Şampiyonası'nda da yapabiliriz.
Ben çok mutluyum. Artık gönüllerin şampiyonu olmaktan çok sıkılmıştık çünkü. Finale gelip gelip kaybediyorduk. Ama bugün gerçekten şampiyon bir takım gibi oynadık. Kazanan bir takım gibi oynadık. Sahada yapılan işler inanılmaz ama şu an hala inanamıyorum elimde altın madalya olduğuna. Ülkeye böyle döndüğümüz için çok mutluyuz. Bu bir rüyaydı ama biz bunun gerçekleşeceğine inanarak bir rüyaya başlamıştık. Hayal kurmuyorduk. O yüzden inandığımız şeylerin gerçek olabileceğini gösterdiğimiz için çok mutluyum.